Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Portre T V'de başlatmış olduğumuz serimizin altıncı kitabını çekiyorum. Bu sefer Yeşilin Kızı Anne kitabıyla devam etmek istedim. Yeşilin Kızı Anne'in İngilizcesi Anne with an A. E ile Anne. Bu kitap birçok yayında çok uzun süredir zaten basılıyordu. Ama Netflix'in çıkardığı diziyle beraber çok daha popüler hale geldi. Ben Ephesus'un bu kitabını tercih ettim. Çünkü bence kapağı ve içindeki şekiller bu kitabı gerçekten anlatıyordu. Lucy Montgomery'nin yazdığı bu şaheser aslında birçok kişinin okuması ve aslında bir kızın yeniden nasıl yetiştiğinin hikayesi. Sıfırdan başlayarak, annesiz ve babasız, herkesten uzak başlayarak. E, kitabın dışı böyle. Bence çok hoş bir tasarım. Aynı zamanda iç kısmına gelirsek de iç kısmında şu desenleri gerçekten Anne'i yansıtıyor. Eğer siz de Yeşil'in kızıysanız inanın bana bu kitap size tabirdir. Kitabımızın karakteri tabii ki de Anne. Anne'in ilk başlarda hani bir soyadı falan yok. Sadece Anne, E ile. Anne with an A. Anne çok uzun bir süredir bir yetimhanede kalıyor ve çok fazla acı çekmiş bir küçük kızımız. Ve kızıl saçlarıyla aslında özgürlüğün abidesiyken, özgürlüğün dünyadaki ismiyken kendisini çok çirkin, çok kötü ve çok yalnız hissediyor. Aslında kendisinin iyi olduğunu bile farkında değil. Oysa ki hayal dünyasının en ücra noktalarına kadar gidebilecek bir halısı var onun. O halıya bindiğinde gökyüzünde uçup tüm ağaçlar onun dostu olabilir. Onun zihni onun için bir uçan halı gibi aslında. Zamanın İngiltere'sinin aslında çok fazla ilerisinde düşünüyor. O zamandaki kadınların düşünemeyeceği kadar cesur ve asla hayal edemeyecekleri kadar hayalperest. Bu arada ben kitabın biraz size özetini anlatıp sonra da yorumluyorum. Bu yüzden lütfen bunu spoiler saymayın. Anne ilk başta çok uzun bir süredir bir ailenin yanında bebek bakıcısı gibi çalışıyor ve aynı zamanda hala yetim. Onu evlat edinmemişler. Bu yüzden Anne hala çok üzgün ve kitaplara aşık birisi. Onunla hiçbir zaman konuşmayın ama o her zaman kitaplarına bağlıdır. Bir gün onun evlat edinildiğini öğreniyor ve sonuç olarak bir ailenin yanına gidiyor, Cuthbert'lar, abi ve kardeşler. Bunların yanındayken Anne o kadar mutlu oluyor ki aslında hayatın ne kadar ona özgürlük tanıdığını fark ediyor. Onlarla beraber yeniden doğuyor ve geldiğinin ilk on dakikası yanlış yere getirildiğini öğrenip hayatının en büyük ama en büyük hayal kırıklığını yaşıyor. Kızıl saçlarını suçluyor yeniden. Çünkü onun için o zamanlar kızıl olmak, lanetli olmakla aynı şey.
Ama zamanla her şeyin ne kadar güzel ve her şeyin ne kadar özgürlük içinde olduğunu fark ediyor. Yani bu kitabımızda üç kitaptan oluşuyor. Ben ilk kitabını okudum. Yani bu kitabımızda bir okula başlayıp, hayatında ilk defa bir okula başlayıp, çünkü ilkokula gitmemiş ve gerçekten hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi sıfırdan herkese ayak uydurup onlara yetişiyor. O kadar çok kitap okuyor ki aslında arkadaşlarından daha çok kelime dağarcığı var. Hatta İngiltere'deki hani o adadaki herkes Anne'in söylediği sözlere hayran kalıyor. Çünkü onun yaşındaki bir kızın telaffuz edemeyeceği kadar zor ve aklını alamayacağı kadar çetrefilli cümleler ve kelimeler. Anne bu özelliğini o kadar güzel kullanıyor ki onunla konuşan herkes zamanla ona hayran oluyor. Anne bir kadınla erkek arasındaki ayrımın ne kadar saçma olduğunun farkında aslında o zamanlar. Bir kadının da bir erkekten o kadar çok farkının olmadığının, özellikle de kitap okuduktan sonra bu farkın tamamen bittiğini. Çünkü düşünce kadın veya erkek tanımaz. Düşünmek için okumak ve anlamak gerekir. Anne de hiçbir zaman yetimhanede bu ayrımı tam görmediği için kadınla erkek arasındaki eşitliği sağlamak için elinden gelen neredeyse her şeyi yapıyor bu üç kitapta. Onun kadar bence iyi bir insan ve anne olamaz. Yani tabii bir gün o kitabı da okursam. Anne özellikle bu kitapta ilk kendini yetiştirdiği zamanları okuyoruz. Anne nasıl büyüdü, hangi okula gitti, arkadaşları kimler, kimlerde arkadaşlarıyla ilişkisi. Mesela Shakespeare'den oyunlar canlandırdı arkadaşlarıyla. Hem de öğretmeni onlara söylememişti. Kendisi hem arkadaşlarına hem de kendisine eğitim ve oyun olsun diye hani seksek ya da saklambaç yerine Shakespeare'in piyeslerini canlandırmayı seçti. Aslında ne kadar eski bir zamanda yazılmış kitap olsa da bizim de hala yapmamız gereken şeyler var içerisinde. Aslında ne kadar çok geri kaldığımız buradan anlaşılıyor. Hangi ülkeden ya da milletten olduğumuz önemli değildir. Özgürlük, düşünce, farklılık, özellikle kendi benliğinizi sağlamak tamamen sizin içinizden geçer. Dünyanın en güzel ve en kötü yerinde doğabilirsiniz. Bu fark etmez. Ama oradan çıkmak ya da en iyi yerden en kötü yere düşmek de yine sizin elinizde olan bir şeydir. Aileniz size çok mu baskı yapıyor ya da ne bileyim siz diyorsanız benim ailem böyle baskıcı, benim özgürlüğümü kısıtlıyor. İnsanları dinlemek yerine kendi kalbinizi dinleyin. Aileniz elbet ki sizin için en iyisini istiyordur. Ama hayal gücünüzü engelliyorsa bu iyilik değildir.
Bizim hayal gücüne sahip insanlara ihtiyacımız var. Çünkü gelecek böyle ilerliyor. Hepimizin kalbinde bir en olmalı ve o en ile büyümeli ve yeniden çocuk olmalı. Çocuk olmak deyince böyle her şeye ağlayan insanlar gelmesin aklınıza. Çocuk olmak demek her şeyi özgürce ve hiç kimseyi takmadan düşünebilmektir. Anne bize bu kitapta bunu gösteriyor. Yeniden ve yeniden. Ve şunu fark ediyoruz. Aslında çiçekler ve kelebekler ve doğa bizim evimiz ve biz buradaki misafirleriz. Anne oradaki herkesle arkadaştı neredeyse. Tabii ki ona kötü davrananlar oldu. Tabii ki bizim ülkemizde ve dünyamızda olduğu gibi. Ama insanların size ne kadar kötü davrandığı önemli değildir. O kötülüklerle nasıl başa çıktığınız önemlidir. Birisi sizin canınızı yakarsa ona yeniden ateş vermek yerine onu suyla söndürmek önemlidir. Çünkü o insanların söndürülmeye ve birbirlerini anlamaya ihtiyacı vardır. Yeniden gösteriyorum. Özellikle Ephesus'un bu yayınında bence çok güzel bir anlatım ve çok güzel bir sade dil kullanılmış. Okurken anlamamak çok zor. Bazı insanlar Anne'in bu kadar hayal gücüne sahip olmasını garipseyebilir. Ama bu bence en güzeli ve en normali, her insanın sahip olması gerektiren şey. Umarım bu sefer de Yeşilin Kızı Anne yorumumuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı çok merak ederim. Aynı zamanda sizlere yorumlarda cevap verip aklınıza kalan soruları da cevaplıyorum. Kendi hesabımdan Tuana Nehir Baran. Hoşça kalın.